İnsanlar neden intihar ediyor? En basit tarifi ile kişinin kendi canına kıymasına, hayatına son vermesine intihar denir. İntihar vakaları en çok kaderini kendisinin çizeceğine inandırılmış toplumlarda meydana gelmektedir. İnsan kaderini çizemez. Kaderi ancak Allah tayin eder. Hayır ve şer Allah'tandır. İslam dini intiharı kesin olarak yasaklamıştır. Fakat buna rağmen Müslümanlar arasında da intihar vakaları görülmektedir. Genel olarak imansız veya imanı zayıf olan intihar eder. İntihara en çok mutsuzluğun ve ümitsizliğin sebep olduğu söylenir. Müslüman ümitsiz olmaz, olamaz. İnsanları mutlu ya da mutsuz eden olaylar değil, kişinin olaylara bakış açısıdır. Müslüman intiharı düşünmez. Çünkü içinde bulunduğu imtihanlara, yani mutsuzluk, huzursuzluk, ümitsizlik, geçim sıkıntısı, yalnızlık gibi sıkıntılara manevi yönden bakar ve dünya hayatının imtihan yeri olduğunu hatırlar. Bu imtihanların kendisini Allah katında yükselttiğini bilir ve bilmelidir. İntiharı hiç düşünmez bile. Çünkü intihar bir çare, bir kurtuluş değil, aksine tarifi imkansız azaplara kendini atmak demektir. İntihar etmek küfre çok yakın büyük günah olduğu için ölürken dayanılmaz acılara maruz kalır. Ölüm acısı sanıldığı gibi öyle bir an değildir. İntihar edince ahirette de daha büyük acılara girilir. Ahiret sıkıntıları dünya sıkıntıları gibi değildir. Çok ağırdır. Dünya sıkıntısına dayanamayıp intihar eden ölüm acısına ve ahiret sıkıntılarına nasıl dayanır? İntihar eden tekrar dirilinceye kadar intihar acısını duyar. Kendini öldürmek başkasını öldürmekten çok daha büyük bir günahtır. Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu kendinizi öldürmeyiniz buyuruyor. Peki bu intihar olayları ve vakaları neden artarak çoğalıyor? Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi dini eğitimin eksikliği, manevi desteğin yetersizliği ve dünya odaklı yetiştirilmekten kaynaklanıyor. Ve maalesef bu vakalar da genelde gençlerden oluşuyor. Kıymetli insanlar, biz anne ve babalara bu noktada çok önemli vazifeler düşüyor. Çocuklarımıza güzel dini eğitim vermemiz, onların geçimlerini düşündüğümüz kadar maneviyatlarını da düşünmemiz gerekmektedir. Her Müslümanın maneviyatı kuvvetli, dinini güzel bilen, tatbik eden bir hocası veya arkadaşı olmalıdır. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.